Merhaba, ben Fidan Akyürek, İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda kolon kanseri görüntülerini kullanarak geliştirdiğimiz derin öğrenme tabanlı kanser tespit projesini anlatacağım. İlk başta datasetimizi açmakla başlayabilirim. Datasetimizin adı Colon Image Set şeklinde ve iki tane etiketlenmiş ana klasörümüz bulunmaktadır. Kolon A K kısmında kanserli hücrelerimizin fotoğrafları, kolon N kısmında ise kansersiz yani normal hücrelerimizin verileri, görüntüleri yer almaktadır. Şimdi ise hemen veri hazırlama nokta P Y şeklinde olan Python dosyamızı anlatmaya başlayabilirim. Evet, şimdi veri hazırlama nokta P Y Python dosyamızı anlatmaya başlayabilirim. Import os dosya ve dizin işlemleri için kullanılır. Import shutil tek bir komutla genellikle birden fazla alt adımı içeren karmaşık işlemleri yapabilmesi anlamına gelir. Import random ise rastgele seçimler ve sayılarla ilgili işlemleri yapmamızı sağlar. Base ile başlayan kısımda, yani şu üç satırlık kısımda ana veri seti dizini ve kanserli ve kansersiz görüntülerin bulunduğu dizinleri veriyoruz. Bu kısımda ise train ve test klasörlerini belirliyoruz. Osmakdirs bu kısım klasörleri oluşturuyoruz. Exists ok true deyiminde ise bu klasörler varsa hata vermeden geçilecek manasına gelir. Bu train cancerous dir eşittir os path join kısmında ise burada train ve test için alt klasörler oluşturuyoruz. Yani eğitim ve test seti için hem kanserli hem de kansersiz görüntüler için klasörler oluşturuyoruz. Sonrasında osmakdirs dediğinde burada ise kanserli ve kansersiz görüntüler için hem eğitim hem de test klasörlerini oluşturuyoruz. Cancerous Image kısmımızda bizim görsellerimizi alıyor. Yani kanserli ve kansersiz görüntülerimizin listesini alıyor. Train kısmımızda ise Train Cancers ve Train Non-Cancers kısmımızda yüzde yetmiş train, yüzde otuz test olarak bölüyoruz. Burada sıfır nokta yedi çarpı len kısımlarımızda bunları ifade etmektedir. Test Cancerous, Non-Cancerous bu kısımlarda ise test setini oluşturuyoruz. Eğitim setinde olmayan görselleri test setine ekliyoruz. Kanserli ve kansersiz test görsellerini yani oluşturuyoruz. Sonrasında bu for image in train cancerous bu kısımda ise görselleri yeni klasörlerle kopyalıyoruz. Aşağı kısımda ise e, test setine görselleri kopyalıyoruz. Test seti için hem kanserli hem de kansersiz görselleri kopyalıyoruz. Yani bu kısımlar genelde aynı şeyleri yapıyor. Fakat te, e, test ve train kısımları olarak tabii ki de ikiye ayrılıyor. Sonrasında bize işlemin tamamlandığını belirten bir mesaj alıyoruz. Bunu çalıştırırsak eğer Evet, burada da görmüş olduğunuz üzere çıkışta train ve test veri klasörleri oluşturuldu diye terminalde yazımız çıkıyor. Evet, şimdi özellik çıkarma dosyamızı anlatacağım. Bu modülleri kısaca sadece bir özet geçeceğim. Burada e, NumPy, TensorFlow e, ve V G G on altı modüllerimiz var. Bunları kullanmak için buraya yazdık modüllerimizi. Sonrasında base model eşittir V G G on altı, burada da modeli yükledik. Weight Imagined burada ağırlıklarıyla yükleriz ancak son katmanı çıkartıyoruz. Pooling A V G kısmında da kullanarak Global e, Average Pooling ile özellik çıkarma işlemi yapıyoruz. Sonrasında veri klasörlerini oluşturuyoruz. Train ve testlerinizi. Sonrasında X ve Y şeklinde iki tane boş liste oluşturduk. Burada da özellik ve etiket dizilerimizi e, koymak için. Sonrasında bu def kısmımızda bizim görüntülerdeki özellik çıkarma fonksiyonlarımızın hepsi burada mevcut. Bu x nokta append kısmı ve y nokta append kısmı e, burada çıkarılan özellikleri bir D vektör olarak saklıyoruz X'te, Y'de ise görüntünün etiketini kanserli ya da kansersiz olarak saklama işlemini gerçekleştiriyoruz. Sonrasında for category label in cancerous bir, non-cancerous sıfır dediğim zaman da burada label'ları kanserse bir, kanser değilse sıfır olarak train görselleri işleniyor şeklinde yazdırıyoruz. Sonrasında aynı işlemi test görsellerine de uyguluyoruz. En sonunda x eşittir N P array ve y eşittir N P array dediğimiz kısımlarda, yani bu kısımlarda NumPy dizilerine çevir ve kaydet kısmımız. Özellikler ve etiketler listesini NumPy dizisine dönüştürüyoruz. N P save kısmında da bunları dosyaları kaydediyoruz. Sonrasında bize print özellik ve özellik çıkarma tamamlandı ve kaydedildi diye bir e, mesaj gönderiyor. Bunu çalıştırmayacağım çünkü bütün datasetimizi bizim Python dosyasına yüklememizi sağlıyor. Bunun için train ve test kısmına geçiş yapıyorum. Bu kısımda ise from sklearn model selection import train test split'i açıklayacak olursam, burada veriyi eğitim ve test setlerine ayırmak için kullanıyoruz. Fonksiyonu içe aktarıyoruz. X eşittir N P load ve Y eşittir N P load'da features nokta N P Y olarak kaydediliyor ve e, Y de labels nokta N P Y olarak kaydediliyor. Buradan da göstereyim. Features, labels burada, features nokta N P Y'de bu kısımlarda. Sonrasında bu kısımda train test ayırma, yani yüzde yetmiş train, yüzde otuz da test, etiketleri koruyarak tabii ki de bunları yapıyoruz. E, train test split dediğim zaman fonksiyonu ile veriyi rastgele ayırıyoruz. Test size sıfır nokta üç dediğim zaman burada test seti için verilen yüzde otuzunu ayırıyoruz. <clears throat> e, stratify Y dediğim zaman da etiket dağılımını koruyarak veriyi ayırıyoruz. Sonrasında random state kırk iki dediğimizde de sonuçların tekrar üretilebilir olması için rastgeleliğe sabit bir değer veriyoruz. N P save'ler, yani bu kısımlar e, train ve test verilerini kaydediyor. Eğitim özelliklerini X train, e, işte test özelliklerini X test şeklinde, aynısını Y'de de olacak şekilde çalıştırıyoruz. Onlar da bu kısımda.
Ve features nokta N P bunları zaten göstermiştim. Test kısmımızda da cancerous, non-cancerous, train kısmımızda da cancerous, non-cancerous şeklinde gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sırayı öbür arkadaşıma veriyorum. Gerisini o anlatacak.
Merhaba, e, ben Muhammet Emir Aydoğan, İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Kolon kanseri projesinde model eğit, model test ve görsel göster kısımlarını ben anlatacağım. E, hemen başlayalım. Kütüphanelerimizi tanıtalım kısaca. NumPy sayısal işlemler için, TensorFlow Keras e, derin öğrenme modeli oluşturmak için, TensorFlow.keras layer, layer'ı da Keras katmanlarını kullanmak için kullanacağız. Import Matplotlib'i de veri görselleştirme için kullanacağız. Burada daha önceden oluşturduğumuz X-train, Y-train, X-test, Y-test, N P dosyalarımızı değişkenlerimize yüklüyoruz. Modelimizin içinde kullanacağız çünkü modeli oluşturma kısmına hızlıca gelecek olursak e, Keras sequential diyoruz ve üç katmanımız var bizim. Burada birinci gizli katmanımız iki yüz elli altı nörondan oluşuyor. Aktivasyon fonksiyonumuz ReLU ve input shape'imiz var burada. Input shape'imizde V G G on altı modelimizden gelen öz nitelikleri kullanıyor. E, ikinci katmanımız yüz yirmi sekiz nöron. Aktivasyon e, fonksiyonumuz ReLU. Bu da ikinci gizli katmanımız. Üçüncü ve son katmanımız çıkış katmanımız. Binary classification yaptığımız katmanımız. Tek nöronumuz var ve aktivasyon fonksiyonumuz sigmoid. Sigmoid fonksiyonunda e, girdileri sıfır ile bir arasında sınıflandırıyor. E, yani binary classification yapıyoruz. Modeli derleyeceğiz. Model nokta compile'la e, optimizer e, Adam e, optimizasyon fonksiyonunu kullanıyoruz. Loss'umuz binary cross entropy ve metriğimiz de accuracy. Model eğit kısmında model fit'te model eğitiyoruz. X-train, Y-train değerlerini, epoch yani iterasyon sayımızı yirmi veriyoruz. Batch size'ımız otuz iki, validation datamızı da veriyoruz. Burada e, grafiklerimiz var. E, buradaki videonun daha fazla uzamaması için buradaki grafikleri direkt göstermek istiyorum. Şuradan. E, model doğruluk yani model accuracy grafiğimizdeki değerimiz bu. E, aşağıdakinde de kayıp yani loss grafiğimizi veriyoruz. Yine o grafiğimiz de burada gözükmekte. Devam edecek olursam burada test doğruluğunda yazdırmak için e, test accuracy olarak e, veriyoruz burada ve test doğruluğunu yazdırıyoruz. Modeli kaydedip test e, kısmında kullanmak için model nokta save deyip kolon deneme klasörüne M L P model e, nokta H beş olarak kaydediyoruz. Burada görüldüğü gibi. Ve bunu da ekrana bastırıyoruz ki e, kodumuzun bittiğini anlayalım. Burada hızlıca e, terminalde çıktısını göstermek istiyorum. E, yirmi epoch'umuz e, eğitim grafikleri oluşturuluyor. Ve burada e, modelimizin test doğruluğu yüzde doksan dokuz nokta seksen yedi olarak verilmiş durumda.
Hızlıca e, model test kısmına geçelim. NumPy yine sayısal işlemler için, Matplotlib yine görselleştirme için, TensorFlow nokta Keras model load model burada az önce yaptığımız modeli yüklemek için, Cycle, e, Scikit-learn Metrics, Confusion Matrix ve Classification Report da model değerlendirme için, Random yine rastgele seçim için, Matplotlib Image'de görüntü okuma için ve O S'de dosya ve dizin işlemleri için modeli yüklüyoruz. Model işte load model kolon deneme klasöründeki M L P modeli H beş e, dosyasını yükledik. Daha sonra e, test verilerini yüklememiz gerekiyor. X test ve Y test burada features ve label nokta N P olarak yüklüyoruz. Modelden tahmin alacağız. Y prediction değerini burada e, time X testten tahmin alıyoruz. Burada Y prediction büyük ve e, sıfır nokta beş, şöyle sıfır nokta beşten e, eğer büyükse değerimiz kanserli, sıfır nokta beşten küçükse e, kansersiz olarak verecek sigmoid e, fonksiyonuna göre. Confusion matrix'imizi e, çizmek için Confusion matrix'ini açıyoruz. X, e, Y test ve Y prediction değerlerini vereceğiz. Burada da e, hemen çalıştıracağım. E, burayı anlatmak yerine görürsek daha güzel olacaktır. Ben o sırada e, şu kısmı anlatayım. Bu kısımda e, grafiğin üzerine sayıları düzgün bir şekilde yazdırmak için ekliyoruz ve P L T Show'la çalıştırıyoruz. Ve ekrandaki gibi e, geliyor. Biz modeli yeniden çalıştırdığımız için raporda koyduğumuz, e, yeniden oluşturduğumuz için raporda koyduğumuz e, matristen biraz daha hata oranı fazla olan bir şey çıktı. Burada karşılık matrisimiz böyle. E, daha sonra aşağıda göstereceğim. E, burada rastgele seçtiğimiz beş tane kanserli fotoğrafı alıyor. E, burada da rastgele seçilen beş tane kansersiz görüntüyü veriyoruz. E, ve burada da e, sınıflandırma raporunu görüyoruz terminalde. Sınıflandırma raporunun hepsinin yüzde yüz oranla çıkmasının sebebi araştırdığımızda modelimizin e, oranı yüksek olduğu için neredeyse kayıp olmadan hepsini en iyi şekilde e, gösteriyor bize. Burada sınıflandırma raporu az önce gösterdiğim e, beş adet e, kolon görüntüsü için e, şu kısmı yazıyoruz. E, şu kısım rastgele bize e, klasörlerden beş tane rastgele kanserli, beş tane rastgele kansersiz e, görüntü alıyor ve bize gösteriyor. Bu show image kısmını zaten e, birazdan kanser, e, görsel göster kısmına da şey yapacağız. Burada da görüntüleri gösteriyoruz ve e, başlıklarımız burada. Görsel göster kısmı aslında model test kısmındaki e, bazı e, kullandığımız grafiklerin benzeri, hatta neredeyse aynısı. Sadece çok ufak bir yer değiştiriliyor. Orayı anlatmak istiyorum. Yine e, kullandığımız e, show image fonksiyonu burada aynı. Sadece burada e, herhangi bir e, folder'dan e, folder'ımızdan gelecek herhangi bir uzantı da almak için burayı verdik. Klasörlerimizi oluşturduk. Kontrol ediyoruz. E, her iki klasörde en az beş e, Bir görüntü olması için böyle bir kontrol yaptık. Kanserli ve kansersiz image'leri göstermek için bu kodumu da çalıştırayım. Burada e, testteki görüntüden farkı normalde aslında böyle gözükmesi gerekiyor. Etiket bir olanları kanserli olarak çünkü modelimizde eğittik. Etiket sıfır olanları da kansersiz. Biz orada daha fazla görsel bir şekilde aklımızda kalması için oraya da etiket kanserli ve etiket kansersiz olarak buna benzer bir şey ekledik. Burada bizim asıl test kısmında görmek istediğimiz etiket bir olan kanserli görüntülerimiz random olarak seçilmiş görüntüler gözükmekte. Burada da random olarak yine seçilmiş etiket sıfır yani kansersiz görüntüler olan rastgele beş tane görüntümüz gözükmektedir. E, kolon kanseri projesinde benim anlatacaklarım bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.